Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Ortaya Karışık kanalı yine birbirinden özel, birbirinden güzel, birbirinden yeni, birbirinden anlamlı paylaşımlarla yine sizlerle birlikte. Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin setinde çektirdiği kamera arkası görüntülerden hazırladığım yeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuzun her daim izleyicileri için paylaştığı bu özel görüntüleri sizler için hazırlayıp sunmak istedim. Emanet dizisi sezon finali yapsa da oyuncularımızın en özel görüntülerini, en yeni paylaşımlarını ve dizide olan en anlamlı fotoğraflarından hazırladığım yeni videolarımı sizlere sunacağım arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.